Binlerce araç sahibini yakından ilgilendiren haberler var. Fiyatlara yüzde yirmi indirim zamma dönüşecek. Son yıllarda zam haberleri bizlere indirimi unutturdu. Motorlu taşıtlar için sigorta ve kasko ücretlerinde yüzde yirmilik indirim uygulandı. Fakat bu indirim Eylül sonunda zamma dönüşecek. Konu hakkında yaygın basına konuşan Tüketici Konfederasyonu Sigorta Komisyonu Başkanı Turusan Bağcı şu ifadeleri kullandı. Kasko fiyatlarında rekabetli kampanyanın Eylül ayında devam ettiğini söyleyebilirim. Eylül sonrası kasko fiyatlarında yükseliş bekleniyor. Kasko fiyatlarında şirketine göre geçen yıla oranla yüzde on beş ile yüzde yirmi beş aralığında değişen indirimler söz konusu.